Ne zaman sağlam ateistler çıkacak şu ülkeden, sırf Muhammed Aleyhisselam çok eşlilik yapıyor diye İslam yalan diyenler var. Twitter'da anketler dolaşıyor. En fazla seks partneri olan millet Türklermiş. Türkiye'de on beş on altı seks partneri oluyormuş bir insanın. Bu kadar çok fazla seks partnerin oluyorsa muhtemelen hayatının önemli bir kısmında ya da bir kısmında birkaçını aynı anda idare ettin. Evlilik olmadan çok eşliliğe okey veriyor bunlar. Bunların derdi evlilikle. Çok eşli evlilik olunca ha dur diyor. Ama çok eşli free takılınca size ne ya? Size ne oluyor? Bilmem ne adam çok eşliymiş işte. Bir o kızla bir bu kızla birlikte oluyor. Size ne? Size ne? Sana ne? Ama çok eşli evlilik dedin mi baltaları çıkarıyorlar, savaş baltalarını. Çifte standart. Ben çok eşli bir insan değilim ama erkeklerin çoğunluğu sahiden çok eşliliğe meyilli. Sadece Kur'an'a bakarak peygamberin çok eşli olmasını nasıl açıklarız? Peygamberin çok eşli olmak istemesiyle açıklarız. Bu kadar. <laughs> Peygamber de bir insandı. Terliyordu, yemek yiyordu, cinsel ihtiyaçları vardı ve peygamber de cinselliğini çok eşli bir şekilde yürütüyordu. Tek eşli de kalabilirdi. Tarihi kaynaklara göre Hatice ölene kadar tek eşli. Ondan sonra çok eşli oluyor. Ve yani ben şunu söyleyeyim size, artık ellisinden sonra iki tane karı götürmek için bir insan Kur'an gibi bir kitabı yazıp bu yola baş koymaz. O kadar dayak yemez, işkence görmez, suikast teşebbüslerini göze almaz, evinden kovulmaz, hicret etmez. Hatice güçlü kadın, izin vermemiştir. Olabilir, olabilir. Peygamber de çok sevmiş olabilir. Ki Hatice öldükten sonra da tarihi kaynaklara göre birkaç yıl evlenmiyor mesela. Hatice ölür öl- ölmez, oh özgürüm gelsin karılar demiyor yani. Tercihi arkadaşlar, tek eşli olmakta, çok eşli olmakta peygamberin tercihi, insan olarak tercihi. Kadın izin vermiyorsa olmaz. Ya boşanırlar ya da tek eşli devam eder. Bir peygamberin çok eşli olması ahlak açısından garip değil mi? Değil, çok eşliliğin normal olduğunu gösteriyor çünkü. Tek eşliliği övelim biraz diyorsun da moruk. Bak ben tek eşliyim ama o kadar fazla özelliği barındıran tek bir kadın yok. Varsa da benimle işi olmaz. O yüzden mesela ben sevgi ihtiyacını bir kadından, seks ve tutku ihtiyacını bir kadından, bilgi edinme, dertleşme, derin konuları, felsefi konuları konuşma ihtiyacını bir kadından giderebilirim. üç dört eşle takılabilirim. Aslında bu açıdan çok eşlilik pratik bir çözüm. Fakat bir de şu var, çok eşli olacak adamın götünün sağlam olması lazım. O maddi güce sahip olması lazım. Erkek breadwinner'dır, provider'dır. Eve ekmek getiren erkektir. Bir kadın para kazanamadığı için başarısız addedilmez. Ama bir erkek para kazanamıyorsa başarısız addedilir. Fiskos fiskos böyle konuşulur. Bunlar yazılı olmayan kurallardır. Erkeğin güçlü olmaması, yani para kazanamaması onun küçük görülme sebebidir.
O yüzden erkek yeterince güçlüyse zaten çok eşli olabilir. Türk kültüründe çok eşlilik var mı bilmiyorum ama çok eşlilik sadece Araplarda yok. Pek çok kültürde var. Ve Kur'an'da Muhammed'den başka çok eşli bir peygamber bilmiyoruz galiba. Mesela Lut, Lut'un karısı bir tane ve kötü bir kadın geride bırakılıyor. Firavun tek eşli galiba. Nasıl oluyorsa bilmiyorum. Çünkü Firavun'un karısı ona isyan ediyor. Ama karılarından birisi de olabilir o kişi tabii. Yani Kur'an'da çok eşli olan başka özel bir şahıs var mı diye düşündüm. Peygamberlerden ya da kötülerden biri diye falan. Yok. Bunlar tercih arkadaşlar. Yani ahlakta göreliliğe nispeten müsaade etmeliyiz. Yani tek eşlilik ve çok eşlilik konusu bence ahlaki bir konu değil. Bir tercih konusu. Ben bu konuda oldukça rahatım yani. Ki bir de tek eşliliğe meyilliyim diyorum. Düşünün.
Tamam kardeşim.
Anlayabiliyorum niçin erkeklerin çok eşli olmak istediklerini. Görüyorum çünkü. Konuştuğum arkadaşlarımın motivasyonlarını görüyorum. Ayrıca kızlar, erkek arkadaşlarınız muhtemelen aldatıyor sizi. Aldatmak günümüzde çok sıradan bir şey. Yani erkek arkadaşınız muhtemelen çok eşli. yüzde elliden fazla ihtimal veririm. Aldatmak şu an çok sıradan ki hele. Niye bu kadar şok oldun? Çok çok sıradan. Kadın içinde, erkek içinde. Ama erkekler daha fazla aldatıyor. Kadınlar da aldatıyor. Eskisine oranla çok daha fazla aldatıyor. Ama yine de erkekler kadar değil. Yani ben biraz daha domestik bir aileden yanayım. Tek eşli, bir tane ya da iki tane çocuk. Birbirine bağlı. Kol kırılır yen içinde kalırla giden bir evlilik. Yani tabii karını öldürürcesine dövüyorsan burada yen içinde kalmamalı. Kadın gidip hakkını aramalı, polise şikayet etmeli ama erkek açısından da kadın açısından da bir şeylerin aile içinde kaldığı, değil mi? Şöyle geleneksel aile en güzeli ya. Benim annem, babam, ben. Benim çocukluğumdaki ailem. En sağlıklı aile bence. Ama şunu diyorum, tekrar edeyim ve sonlandırayım konuyu. Tek eşlilik, çok eşlilik konusunu ben ahlaki bir konu olarak değerlendirmiyorum. Tercih olarak değerlendiriyorum. Saçını hangi şekle bürüyeceğin ile tek eşli mi, çok eşli mi olacağın arasında ahlaki statü açısından bir fark yok. Ama kimilerine göre bu ahlaki bir mesele. Abi senin çok eşli olmama sebebin birden fazlasına verecek enerjin olmaması bence. Hayır. Ben duygusal bağ ararım. Hafif hipomaniye girdiğim dönemler haricinde ben bir kadına duygusal hisler beslemiyorsam onunla birlikte olamam. Beni cahil hissettirmesini beklerim bazı konularda. Benden üstün yanları olduğunu görmem lazım. Bunu söylemiştim. Hipergamiyim ben biraz. Kadında zekaya bayağı önem veriyorum yani. Bayağı. Elimde değil. Ne yapayım? Çok eşli İbrahim var. Esas mevzuda Arapları İbrahim soyu kabul etmemek istemeleri. Kur'an'da geçiyor mu İbrahim'in çok eşli olduğu? Kur'an dışı bilgi mi? Günah olmasa vurkaçtan devam derdim. Vurkaç güzel bir şey değil.
Size vurkaçın çok eş, yani çok sık partner değiştirmenin niçin güzel bir şey olmadığını anlatacağım. Partner değiştirmenin, vurkaç yapmanın arkadaşlar en büyük zararı kaşarlanıyorsunuz ve mutlu olamıyorsunuz. Her farklı partnerle cinsel deneyim sizin karşınıza çıkacak ve belki de normalde sizi mutlu edebilecek bir hatunun sizi mutlu edememesi anlamına geliyor. Pornolar da bunu destekliyor. Siz pornolarda makine gibi s**en adamları görüyorsunuz. Gerçekte de onu böyle bir şey sanıyorsunuz seks. Halbuki gerçekte pornolardaki gibi olmuyor seks. Değil mi? İşin bir de hastalık boyutu var. Cinsel hastalıklar kol geziyor.